Survivor iki bin yirmi birin şampiyonu İsmail Balaban, annesinin yılan dediği sevgilisinden ayrıldıktan sonra programın bir başka yarışmacısı olan İlayda Şeker'le aşk yaşamaya başladı. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Paylaşımlarıyla sık sık gündem olan Şeker, sosyal medya hesabından cesur pozları sildi. İddialara göre Şeker'in cesur pozlarını kıskanan Balaban, söz konusu fotoğrafları silmesini rica etti. Balaban'ın yarışmadaki takım arkadaşı Şeker'le aşk yaşaması konuşulmaya devam ediyor. Sosyal medyadaki cesur pozlarıyla sık sık gündeme gelen İlayda Şeker, İsmail Balaban'la aşkını ilan ettikten sonra iddialı paylaşımlarını sildi. Magazin kulislerinde konuşulan iddialara göre Şeker'in cesur pozlarını silmesinin nedeni olarak Balaban gösteriliyor. Balaban'ın sevgilisinin profilinde yer alan görüntüleri fazla cesur bularak kıskançlık yaptığı iddia edildi. Güreşçinin ricası üzerine Şeker, profilinde bulunan iddialı fotoğrafları kaldırdı. Öte yandan yarışma sırasında Gamze Atakan'la nişanlı olan Balaban annesinin nişanlının adını ağzına alma, o bıraktığın gittiğin kız değilmiş oğlum, tam bir yılan. Beni burada öldürdüler oğlum, ben ölümlerden döndüm. Hiçbir şekilde onun adını anma orada sözlerinden sonra ilişkisini sonlandırmıştı.